R ile başlar.
Reklam. R E K L A M.
Gelsin. Emine.
Ressam. R E S S A M.
Gelsin. Dilara. Gelmedi. Emine, iki deneme hakkımız var.
Resmen. Resmen. R E S M E N.
Hadi gelsin bir resmen. Şimdi son hakkımız. Neymiş efendim, hep beraber görelim. Revizeymiş. Ben neye çıkana kadar reçine olabileceğini düşünüyordum ama neye çıkınca ben de kayboldum. Hepimiz orada bir yerde kaybolduk. İki masaya da bir şey veremedik ama sıkıntı yok. Daha çok kelimemiz var. Şimdi bu etaptaki ikinci altı harfli lingo kelimeyi ekrana getiriyorum ve Emine ile başlayacağız.
Peki.
Bakalım bu kelimenin ilk harfi neymiş? G ile başlar.
Gel git. G E L G I T.
Gel git. Dilara.
Gerçek. G E R Ç E K.
Gelsin bakalım. Emine. Gelmedi. İki deneme hakkımız var Dilara.
Gondol. G O N D O L.
Güzel bir deneme olabilir mi Gondol? O kadar güzel bir deneme oldu ki inandık yani cevabı. Bulmamamıza rağmen Dilara tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
sekiz yüz lirada kasaya atmış olduk. Bir türetemedik.
Çıkmadı.
Olsun.
Bilmiyorum, ikisinde de çıkmadı.
Denemeye devam.